Abi şu elimden bazukayı bir atamadım ki bu.
Ya.
Ne o maymun kim ya, o maymun suratlı kim?
Var mı?
Maymun suratlı mı?
Başka bir.
Uş, kafasına bazuka indirdim.
Ay ya bu bizim takımdanmış.
Gel buraya gel.
Uy Sertaç abi.
Aa, Topaloski sen utanmıyor musun Sertaç abine sıkmaya?
Verme.
Sen benim takımımdan değil miydin?
Hayır. Ama sen beni şey yapıyordun.
Bundan sonra seni de tanımıyorum artık. Arkadaşlar hoş geldiniz. Roblox'ta Arsenal'de yeni bölümde beraberiz abi. Roblox'ta her hafta farklı farklı modlar deniyorduk. Dedik bu sefer Arsenal'e bir tekrar girelim. Hem bir güncelleme gelmiş ona, hem de şu Bero'yu falan bir karşıma bir alayım da bari uzun zamandır çektiğim hasret dinsin artık. Gel buraya.
Gel buraya abi, gel buraya.
Aa, Bero'ya bak. Sen ne yaptın o tipini?
Oy abi Beroş acayip oynuyor.
<laughs> Bilmem.
Tipini ne yaptın sen Bero? Değişik bir tipsiz yapmış kendini yine.
Abi değil mi abi? Abi kelebeğim var. Kelebek, butterfly knife. Gel buraya.
Aha. Oo!
Ay.
Bero ne yapıyorsun Bero? Bir sal da bir oynayalım be.
Abi indirdim Bero'yu.
Hayır abi, seni salmayacağım.
Sertaç abi Bero'yu indirdim.
Abi herif sürekli arkamda dolanıyor ya. Korku karakteri yapmış bir de. Freddy'nin kabusu mu yapmış?
<laughs>
Ne yapmışsa tipsiz. Korkumdan meydana çıkamıyorum şu anda. Baba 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 baba. Tamam biri gitti.
Gel buraya. Gel buraya abi.
Ya ben herkesi öldürüyorum.
Yine mi arkamdasın? Yok artık. Aha gördüm Bero'yu.
Yok.
Gel buraya.
Arkanda değil abi, arkanda ben.
Yapma Bero. Bero bu sen miydin?
Hayır.
Evet Bero'ydu.
Bana geliyor Bero.
Bu ne ya? Siz ne yapmışsınız oğlum? Burayı evinize çevirmişsiniz.
Ya.
Çık dışarı çık. Öyle içerilerde pusmak
Ay
Ya Elif.
yok.
ölüyorum.
Delikanlı kardeşleri bekliyoruz.
Öldürmeyin yeter ya.
Nerede? Nerede?
Mesela Bero.
Bero gel gel.
Aa öldüm.
Öldü.
Allah'ım bir salın be.
Sertaç abi.
Ne oldu o?
Niye öldürüyorsun?
Aa, Eslem Nur. Abi pardon, Ent varken Bero'yla pek uğraşamayabilirim de.
Yok. Ben zaten beni kolay öldürürsün abi.
Bir kritik daha yaptık.
Sen Bero'yla uğraş.
Aa! Ne vurdu be. Joheren kazanmış. Joheren. Vay, Empire'ya bak.
Dur ben.
Showmaster yapmış.
Gelmeseydim.
Şurası olsun.
Abanat araya. Abanat araya seçin. Yeni abi,
Bana nereye çok kötü.
Gun Rotation 4 kişilik olsun.
yeni arena. Ama abi ya of, yeni güncellemeyi oynamıyor muyuz? Yeni güncellemede o harita geldi. Keşke onu seçseydim.
O çok zor. Her taraftan alamadım.
Bakalım ne çıkacak, görelim. Benim takımımdan git Elit, karşıma geç. Bero sen de.
Hayır olamaz. Ben de gidiyorum.
Gidin, takımımda istemiyorum sizi.
Zaten abi ben.
Karşıma geçin ki ben kırmızıyım.
Abi sen hangi takımsın? Abi sen hangi takımsın?
Gelme ya, istemiyorum. Ent sen de karşıya git.
Ama karşıya geçerdim de geçemedim.
Oy. Oy, bu sefer ilk ben Bero'yu indirdiğime göre arkadaşlar, Bero bu saatten sonra yaşama hakkı yok Bero'nun. Sen nesin bu?
Kimseyi öldüremedim.
Aa Sertaç abi keşke öldürebilseydim.
Oha Bero. Aa, o kadar kalabalıkta neyle geldi beni buldu ya. Gel buraya.
Abi ben artık.
Gel buraya. Gel buraya.
Böyle bir şey yapmıyorum.
Bir tane oyun doldurmuş bile.
Kim bu? Oy, Aqua gitti. Aha füzem var. Vallahi füzem var.
Bu ne ya?
Var ya çok fena yapacağım şimdi bak.
Silah güzelmiş.
Sertaç abi bu pinkten dolayı bir kişi bile öldüremedim ya. Ne bu olayı?
Oh, nak indirdi be.
Abi kafana tam bıçak.
Pink'e bak.
Arkadan hoş değil. Arka
Ben bile kaç kişi öldürmüşüm? 0.
4 nedir ya? Daha yeni başladık.
Sertaç abi ben
Dur. Bak şimdi bak bak bak.
Biz normal serverda mı oynuyoruz?
Benim 200-300 pingle oynuyorum.
şimdi de
300.
Aa, bugün de hep nak vuruyor bizi be.
ya pinklere güvenemiyorum. O yüzden girsem sıkıntı olur mu acaba?
<laughs> Ben de 800 ping var.
Bu haritada abi şu elimden bazukayı bir atamadım ki bu.
Ya
Ne o maymun kim ya?
Var mı?
O maymun suratlı kim?
maymun suratlı mı?
Başka bir.
Oy, kafasına bazuka indirdim.
Ay ya bu bizim takımdanmış.
Gel buraya gel. Aa, Topaloski sen utanmıyor musun Sertaç abine sıkmaya?
Verme.
Sen benim takımımdan değil miydin?
Hayır. Madem beni şerif ödül.
Bundan sonra seni de tanımıyorum artık.
Oynayabilirim bu onlarla.
800 ping.
Aha.
Yine Bero, yine Bero, yine Bero. Aa, İsmail'le gelmiş. Tamam oğlum, siz şimdi bittiniz artık.
Arkadaşlar ben oyunda değilim.
Bundan sonra sizi bizim elimizden kimse kurtaramaz.
<laughs> İsmail. İsmail bizim takımda mı?
Hayır be, bizde kırmızıda.
Ya.
Ha. Tabii kırmızı da oldu.
Oha!
Ya karşı takımda olmak sıfır killim var ya.
Oğlum ileri ileri uçtum ben, ne oldu bana? Bero hayatın arkacılıkla geçiyor, farkındayım.
Bu ne ya?
Yok bu artistlerce arkadaşlar.
Ya öldürmeyin ya.
Yes!
Yavuz, Yavuz bana ha, Yavuz bana.
Sertaç. Ben
Sertaç abine ha.
Yani.
baş hainin yardım.
Abi Yavuz gibi.
Ben böyle giderse çıkıp gireceğim.
Ben baş hainin yardım.
Aa yere düştüm. Aa düştüm. Başayin habero.
Şuraya bak, milletin eline ne veriyor?
Aa burada inek buldum.
Oyun bize ne veriyor abi? Tamamen YouTuber'lar kazanamasın diye uğraşıyorlar. Tamam. Bak. Yavuz oğlum bak çok pis yapacağım seni. Harbi diyorum bak, kaçacak yer arayacaksın sonra.
Abi TFT'ye benzemiyor.
Sertaç abi ben giremiyorum.
Abi hiçbir şey yapamazsın.
TFT'ye benzemiyor.
Ent sen kimdensin ya?
Bana hiçbir şey yapamam.
Sen benim takımımdan değil misin?
Evet.
Sen benim takımımdan olup da ben ölünce nasıl sevinebiliyorsun ya? Aha da Eslem'i indirdim.
Abi her türlü ben...
Ha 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 ha. Yine Bero indirdi ya.
Yo indirmediniz, ben hala yaşıyorum.
Bero'yu getir bana.
Abi ben hala yaşıyorum.
Diğer Eslem, diğer.
Kek yemeyin.
Eslem de mi gelmiş? Neyse.
Evet, herkes burada. Bütün has toplanmış. Nedense de hepsi karşımda. Oo bir dakika ya.
Ya bir de ben karşıda olacaktım ama haksızlık bu cidden ya.
Onu indiriyordum. Aqua maymun suratlı goril ya.
Bu cidden haksızlık. Neyse. Gittiğimde...
Maymun suratlı goril ne abi?
Ya burada
Öl bir öl. Ölmedi, kafasına mermi boşalttım ya.
pembe kal. Aha öldüm, öldüm.
Şarjör boşalttım kafasına.
Şerhi.
Bak. Gel buraya.
Neyse.
Gel buraya.
Böyle silah mı olur ya?
Şu maymun suratlıyı bir alayım. Bir aa!
Maymun suratlı.
Aha.
Abi o direkt maymun değil mi ya?
Aqua bizden değil değil mi? Dışarıdan o.
Aa burada aha aha aha.
Aşağı attı beni ya.
Yani eline silah alıp tarayan bir maymun ben görmedim daha.
Ya öldürecek.
Yani sen hani gördüysen.
Onu bilemem tabii ki. Allah bismillah.
Yok abi ya, küçücük bir şey işte direkt.
Gel buraya.
Hayır!
Yavuz. Aaaa!
13 canlı kaldı.
Yavuz. Yavuz çok fena yaptım seni Yavuz.
Sertaç abi aldım.
İntikamım acı olacak dediydim ben sana.
Uçan adam Sabri'yim ben. Uçan adam Sabri! Nasıl?
Aa,
Nasıl? Nasıl?
Gel buraya.
aa öldü.
Eslem Nur'u dur. Ben kimi kestim?
Hepsi direkt benim
Maymun
Topaloski'yi kestim.
üstüme da.
Ya Yavuz gibi bir kolsuz nasıl üçüncü olabiliyor şu oyunda?
Sertaç abi iyi bir
<laughs>
Ya abi ya.
internetle geldim.
Ben kırmızıyım yine.
Yeni kulaklık aldım.
Ben maviyim.
Hah tamam, ben maviyim. Maviyim.
Aynen. Herkes maviye. Herkes maviye.
Herkes maviye dolsun.
Yakalayayım.
Mavide.
Herkes maviye.
Ya nasıl ya? Nasıl yine kırmızıya düşerim?
Direkt ben Sertaç abi görüp öldüm.
Sertaç abi sen hangin? Sen nesin?
Ben kırmızıyım.
Kırmızı olacak.
Kırmızılım.
Maymun!
Abi bu nedir?
Gel buraya.
Böyle silah mı olur ya? Bana verdiği silah bak şu oyunun ya.
Neredesin abi?
İlk kimi indirdim?
Çok güzel ben.
Eomen. Eomir. İlk seni indirdim. Yüzüklerin Efendisi Eomir. Uy. Gel buraya.
Abi sen hangi takımdasın?
Abi!
Mavi mi şey mi?
Topaloski indirdi be.
Sertaç abi.
Çayrum ben bir hileyim.
Abi. Abi.
Bero! Bero!
Abi sen kırmızıdasın değil mi?
Asla bu oyun var ya, burası size mezor.
Abi sen kırmızıdasın değil mi?
Evet.
Ya yine aynı takımdayız cidden ama.
Ben seni takımımda istemiyorum. Çıkar mı gider misin takımımdan ya?
Ya ben de gideceğim de ya oyun izin vermiyor.
M'ye bas, M'ye. M'ye bas. M, M.
Abi bu nedir ya? Of.
Oyun sizin kaybetmeniz için elinden geleni yapıyor abi.
Uy, hep de bu Eomiras. Ha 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 Bero.
Abi M'ye basın.
P mi?
M'ye basın. M, M.
Yalan söylüyor abi. Yalan söylüyor abi, inanma.
M.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. O da ayaküstü bizi yiyor ya.
M'ye bas abi. M'ye bas abi, M'ye.
Aha. Ha, M'ye bas, M'ye.
Oo, bende de ne şey varmış ortaya.
Gel buraya abi.
Ne var elinde?
Evet.
Ya Bero neden arkadan sıkıyorsun? Bu delikanlılık mıdır Bero?
Hayır ben kestim abi.
O da gitti.
<laughs>
Kim bu?
Ay ölüyorum. Öldüm.
Ya İsmail ne yapıyorsun? O nasıl bir geliştir İsmail ya?
Ha, neyse. Aa Sertaç abi.
Tövbe estağfurullah dedim ya.
Ay keşke öldürebilseydim. Abi nereye? Aa, abi kaybet.
Neyse Erterk terk et burayı. Erterk burayı terk et.
Ya öldürmeyin.
Aha bir can eksik benim ya.
Tek tok.
Yavuz arkadan öyle sıkılmaz, böyle sıkılır Yavuz.
Sen öldürmedin ki abi.
Yavuz, Yavuz.
Abi arkadan da öyle sıkılmaz böyle sıkılır abi.
Aa, ya Yavuz öldürme.
Seni kim aldı bir bak istersen.
Ya abi!
Uy Yavuz.
Ben orada başka adam.
Oo! Adam kritik attı, kritik. Ortalık şu an çok pis karıştı. Çok pis
Ortalık
Aa,
karıştı.
karıştı.
öldürüyorlar.
Ortalık
Gel buraya.
Yukarıdan öldürmek nedir ya?
karıştı.
Hüseyin Dot ya.
Ha ha ha, erkek terk et. Ay, bir dakika. Ay tamam.
Hı.
İstediğim silah geldi. Eğer bu silahı hiç düşürmezsem elimden.
Abi o silahı düşürmen için elimden geleni
Kaçın.
Oho.
yapacağım.
Abi birini öldürünce o silahla elinden gidiyor sonra.
Ha öldürdüm.
Al işte ya. Yine İsmail geldi ya. Hiç beklemediğim yerlerde çıkıp çıkıp duru.
Ha Ethem'cim.
Yavuz. Oğlum ya, sniper aldım.
Lütfen.
Kolsuz oldum bugün ben.
Daha bir tane bile.
Gelme Topaloski, gelme oğlum. Benim takımımdayken niye böyle oynamıyordun? Hep karşıya düşünce mi oynayacağınız tutuyor?
Bu kim?
Ee.
Bu nedir ya?
<laughs>
Diyecek ki arkadan bıçaklamak istiyorum.
Bu nedir ya?
Aa!
Abi sen hangi takımdasın?
Ya
Maviyim ben. Hayır!
Abi sen hangi takımdasın?
Abi git. Abi git.
M'ye basın abi.
Kırmızıyı seçin. Kırmızı Sertaç abi.
Sertaç abiye bakalım.
gelin buraya, gelin gelin. Gelin buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya bana. Oy
Ben de 1500 kişi öldü ama kimsenin adını
Ya öldürme,
İsmail.
göremedim.
öldürme.
Tek tek tekerek İsmail. İsmail. Badem süzerek İsmail. Tüh.
Evet şimdi gidip Sertaç abiyi öldürüyorum.
İsmail indirdi. Bana enti getirin, gerisini bırak. En enti indireyim, gerisi.
Aa, ama orada siz varsınız ama sıra halinde.
O ben bu silahla hiç oynayamıyorum. Bu ne ya? En olmayacak haritadan en olmayacak silah.
Oo Yavuz. Ne yaptın oğlum?
Mero çatıya çıkmış.
Mermime kafama attın Yavuz. Adam geldi mermime kafa attı ya.
Şimdi,
Abi seni görmedi mi?
Yavuz çok komik bir adamsın.
Ya İsmail öldürürken eli parçalama.
Sertaç abi neredesin? Bir seni öldüreyim. Aha orada. Neyse ben kaçıyorum.
Neyse ben kaçıyorum.
Ya al işte ya.
Bu nasıl bir şeydir ya?
Hayır!
Yine İsmail aldı ya.
Önümden bıçaklayacaktım, önümden aldı İsmail.
Tabi tabi.
Aha bu kim?
Sen gelip benim mermime kafa atıyorsun ya.
Aha öldürdüm, bu kimmiş?
Ha ben İsmail'i öldürdüm.
Hüseyin Dot.
Neyse.
Sertaç abi senin tipini öğrendim. Sadece sana dalacağım.
FBI open up.
Aa Sertaç abi.
Ah! Enti getirin, enti getirin, enti getirin.
Hocam solda bekliyor.
Abi bak getirirler ama ölürler.
Vah ha ha ha, kek yemeği indirdim. Ye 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 ye.
Tekimin ne zaman Sertaç abi.
Gel buraya. Gel buraya. Gel dedim sana, gel.
O kadar kişiye vurdum. Hiçbiri mi ölmedi?
Sertaç abi lütfen ya.
Yazıklar olsun.
Çekil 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 çekil.
Aa.
Oo!
Öldüm.
Ya İsmail, Allah aşkına bir sal beni İsmail.
Öldüm. Tam da Sertaç abi.
Almanya'dan bağlanıyorsun, içimizden geçiyorsun ya.
Topaloski dört canla kaldın öyle.
Kim şu? Yavuz!
Efendim?
Efendim! Yavuz ne yapıyorsun?
Aa, ya öldürmeyin. Sertaç abi öldürün.
Zaten tuttum abi.
Ya hepsi.
Abi bir dakika, bana enti getirin artık. İsmail aşkına bir öldürme ya.
Oh. Vur lan.
Topaloski miymiş?
Abi 10 kilin
Oo, her
Aa, eliti indirdim.
var daha ne?
Elit de iyidir. Elit elit. Uyuz oluyorum ona da, elit de iyidir.
Nom nom nom.
Aa öldüm.
Neredesiniz abi?
Ha, Beren öldürmüş iyi.
Ya
yavaş tarayın.
Uf, kek yemeği de nereden vurdum be.
Sertaç abi nerede? Aha orada.
Va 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 va. Elit. Parçalarımı ayırdı. Ne yaptın? Füze mi attın kafama ya? Beron'un bütün işi o oğlum. Arkadan vurma.
Ya Beran'ı niye bıçaklıyorsun?
Uçuyorum.
Ben seni
Abi Aqua beni bıçakladı ya.
ya ben de
Bıçakladım abi.
Bıçakladı beni ya. Abi herif yine birinci
ya.
Bıç var bıç.
oldu ya. Neyse.
Bıç var.
Arkadaşlar teşekkür ederim katıldığınız için.
Sertaç abi öldürmek nasip olmadı bu.
Arsenal'de Ent içimde kaldı, içimde kaldı Ent. Seni çok fena yapacağım, göreceksin.
Abi seni tokatlamam, seni tokatlamam.
İçimde kaldı, seni çok fena yapacağım Ent.
Abi seni öldürmek kolaydı biraz.
Yapamazsınız abi.
Çok öldürdüm seni.
Kolaydı. Kolaydı biraz.
Ya ben zaten Arsenal'da çok kötüyüm ama Sertaç abi öldü.
Ben Arsenal'de zaten çok kötü.
Orijinal mı?
Ya.
Öyle bir oyun yok. Arsenal diye oyun var.
Sonraki Roblox videosunda görüşmek üzere.
Neyse aynen her neyse onu öldürüyor.
Allah'a ısmarladık.